Sana bir daha bu kadına vurmayacaksın demedim mi? He? Utanmaz adam! Akıllanmayacak mısın sen? Soysuz! Neredesin? Çıksana ortaya soysuz! Kimse kurtaramaz onu elimden. Bu kadının kocasını gören var mı? Size söylüyorum. Kimse görmedi mi?
Sabahtan elinde bir bavulla çıktıydı.
Sen de vardın ya yanında. Nereye gittiğini bilmiyor musun kocanın?
He, beraber çıktıydı. Ama sonra ayrıldık. E, nereye gitti bilmiyorum.
Ne bavulu? Ne vardı bavulun içinde?
E, Hamza'nın üstü başı fakir fukaraya dağıtacaktı.
Buradaki insanlara dağıtsaydınız ya.
E, sen Muzaffer Bey'in eşyasını çiftlikte tutabildin mi? Görmeyeyim diye dağıtmadın mı? O da görmek istemedi zar. Irah yerde dağıtacak.
Bilezikleri de mi dağıtacak? Bu işin içinde bir iş var ama anne. Dur bakalım. Er geç öğrenirim.
Ee tertip, misafire niye geldin diye sorulmaz ama onca sene oldu görüşmeyeli. De bakalım, hangi rüzgar attı seni buraya?
Neyim Muharrem?
Bu Sayım bir ahbabın oğlu. Peşinde kanlıları var. Adana'nın her yerinde onu arıyorlar.
Yazık, zavallı. Ee?
Bir müddet böyle sessiz bir yerde kalması gerekiyor. Ne bileyim bir de pek fazla insanın görmeyeceği bir işte çalışırsa.
Çobanlığı mı diyorsun?
Çobanlık?
He ya. Çobanlık ederken seni koyunlardan başka kim görecek? He? Koyunlar değil ya kan davalın.
Ha, Allah razı olsun. Şu sıra buna çobanlıktan daha iyi bir iş yok.
Lan Cemşir emmi, ben ne anlarım çobanlıktan?
İyi o zaman in Adana'ya, indirsinler seni. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl geçti günün?
İyi geçti.
Sormayı unuttum. Dün Güllü'ye gidecektin. Alabildin mi paranı?
Alamadım.
Neden?
Bir pürüz çıktı.
Neymiş bu pürüz?
Mühim bir şey değil canım. Yemeğini alt tutmasın. Çok güzel şeyler hazırladım. Parmaklarını yiyeceksin.
Kendi karnımı zor doyuruyorum ben. Ona nereden para bulup vereceğim?
Para mara istemiyoruz kardeşim. Karın tokluğuna çalışacak. Öyle değil mi yeğenim? He?
Ha ha. E, Nevale'yi de biz göndeririz, birlikte yersiniz.
He?
Maksat bir iş öğrensin.
Gece gündüz ayakta dinlenebilecek mi? Güneşin alnında dolanabilecek mi? E, o vakit olur.
Ha sen çok yaşa. Gel hele Hasan, sana bir şey diyeceğim, gel. Gel gel.
Baba, ya keşke mapsa gireydim.
Artık sıkacağım bir süre dişini. Ondan sonra bir hal çaresine bakarız. Madem bu haltı yedin, ceremesini de çekeceğim. Ee, artık sahip sana emanet. Yolcu yolunda gerek.
Güle güle.
Hadi. Hadi sahip. Kendine iyi bak.
Kalın sağlıcakla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.